Elinizden geldiği kadar bu antrenmanda verim almaya çalışın. Paylaşmaya çalışın. Diyorum ya, belki aranızda ilk defa yabancı yaka tutan insanlar olacak. O yüzden bu sizin için hem bir eğitim hem bir gelişim. Hayatınızda ilk defa Iğdır ilimizi gördünüz. Ayağını atarsın, çocukların sakatlanma riski %90 olur. Bunlara çok oldukça dikkat edelim. Dakini de koruyorsunuz ve kendinizi de. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz antrenmanımıza. İnşallah kazasız belasız bir şekilde verimli bir idman yaparız.
Hepiniz Iğdır'a hoş geldiniz. Biz elimizden geldiği kadar birbirinizi inciterek değil, sporculuğunuzun kişiliğinizle, az önce dediğim gibi birbirinize güleşeceksiniz, birbirinizi vuracaksınız. Ondan sonra birbirinize sarılıp birbirinizi öptükten sonra tebrik edeceksiniz, değil mi arkadaşlar?
Yazmayın.